Üst düzey koşullanma. Üst düzey koşullanma. Diğer adıyla ikinci dereceden koşullanma. İkinci dereceden koşullanma. Sayın hocalarım, üst düzey koşullanma K P S S'de sık sık çıkan kavramlardan birisi. Peki hocam nedir bu üst düzey koşullanma? Bize anlatır mısın? Tabii ki anlatırız. Onun için buradayız. Hatta bu üst düzey koşullanmayla ön koşullanmayı birlikte anlatayım arkadaşlar. Çünkü sizin en çok karıştırdığınız noktalardan ikisi burası. Demek ki neymiş? Üst düzey koşullanma. Üst düzey koşullanma. Diğer adıyla ikinci dereceden ikinci dereceden koşullanma. Arkadaşlar, üst düzey koşullanma ya da ikinci dereceden koşullanma dediğimiz olay şu. Şimdi diyelim ki adamın birini köpek ısırdı. Bu adam bu köpeği görünce ne yapar? Korkar. Yani korkma tepkisini ortaya koyar. Buraya kadar her şey normal. Köpeğe koşullandı. Daha sonra bu adam, vatandaş, köpeğin yanında bir adam görür. Adamın birisi bizi ısıran, yani köpeği ısıran e, adamla ne yapıyor arkadaşlar? Geziyorlar. Biz ne yaparız? Köpeği gördüğümüz için yine korkarız. Buraya kadar da her şey normal. İşte film burada kopuyor arkadaşlar. Bizim, biz eğer köpeğin yanında gördüğümüz adamı tek başına gördüğümüzde de korkma tepkisini verirsek o zaman bu duruma üst düzey koşullanma diyoruz. İkinci dereceden koşullanma diyoruz. Birinci koşullandığımız ne? Köpek. Birinci koşullu uyarıcı.
Peki köpeğin yanında, yani koşullandığımız köpeğin yanında bir adam gördük ve o adamı tek başına gördüğümüzde de ne yaptık arkadaşlar? Ondan da korkmaya başladık. Bu adam da artık meşhur oldu. O da artık ikinci koşullu uyarıcı olarak karşımıza çıktı. İşte biz bu duruma ne diyoruz? Üst düzey koşullanma diyoruz sayın hocalarım. Şimdi gelelim, gelelim ön koşullanmaya. Ön koşullanma ne demek? Fakat ön koşullanmaya geçmeden önce arkadaşlar bir şeyi bilmemiz lazım. Bu üst düzey koşullanma her zaman gerçekleşmeyebilir. Bazı durumlar vardır ki organizmanın bir uyarıcıya koşullandıktan sonra başka bir uyarıcıya koşullanması çeşitli faktörler nedeniyle engellenebilir.